Arkadaşlar bugün Bwarl Stars çekeyim dedim. Hem size de bir değişiklik olur. İlk başta bir çekeyim dedim. Arkadaşlar bir sohbet edelim.
This is so lame.
Bir haftadır oyun videosu çekmiyorum çünkü fazla işim vardı. Az da video çekiyordum. Bu sefer çekeyim dedim. Ne yapayım dersiniz? Bir ana hesabımı bir geç. Hayır arkadaşlar, göstermiyorum. Arkadaşlar göremezsiniz.
Make like a tree and leaf.
Bu ikinci videomuz. Bizim dakika arkadaşlar bir iş. Arkadaşlar geldim. Bir dakika, beni çağırmışlardı. Şuraya geldim.
Wow, that sucks. Watch out, here I come.
Hayır. Hemen göstermiyorum.
Lead guitar for the win!
Desem bunu benim ben. Arkadaşlar biraz kupa kasarım dedim.
Don't mess with the ball.
Yan hesabımdan yalnız. İsterseniz ana hesabımı da göstereyim. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar yani hesabım 18.000 kupası var.
It's go time.
5 baby.
Boombox, baby.
Hemen şuradan çıkayım.
Showtime.
Primo ESL. Arkadaşlar gelin biraz boy oynayalım.
Angry Ball.
Bu sana bulandı. Arkadaşlar ana hesabım gördüğünüz gibi bu şekilde. Hatta kupası böyle göstereyim. Arkadaşlar görenler helal olsun. Videoyu durdurup görebilirsiniz. Videoyu durdurup görebilirsiniz arkadaşlar.
Too pretty for pain.
Hadi gelin bu oynayalım. Tamam tamam, tutmayacağım.
No, I'm in charge.
Abi siz o be. Lan bir pır bir pır. Gel amına. Gel lan amına koydum şimdi. Paranto çok güzel amına koyayım. Ekmek. Lan sen bana sık. Bak yanlış yaptın olsun da bir ha gel. Ben şunu da sıktım, geriye kaldı 5 kişi. 4 kişi. Onları da sikerse helal olsun. Tamam arkadaşlar, fazla küfür konuşmuyorum. Çünkü konuşmak hiç kötü. Lionel Messi. Lionel Messi. Ay bunu da önden bunu aldım.
Arkadaşlar, oraya kod okutmak istiyorsanız size dediğim kanallardan okutacaksınız. Oynayan ustası bilmem ne. Oraya kod yazın. Ama bu fazla zor olacak YouTube'da televizyonunuzda YouTube varsa ya da telefonunuzdan okutabilirsiniz. Ama kendisini bilmiyorum. Şeyi de göstermiyorum arkadaşlar. Profilimi de göstermiyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. Supercell otomatik destekliyor. Hakkı hakkı yardım ediyor. Bir boka yardım etmiyor yani. Bot gibi yardım ediyor. Arkadaşlar. Bakın. Kendinin şu kostümünü alan varsa bana söylesin. Ne yapacağım falan demesin. Yumuşakça söylesin. Ben öğrenmek istiyorum sadece. Ne yapacağım demesin. Yoksa bu kanaldan banlarım. Bu videoyu inşallah hızlı çekip PUBG çekeceğim yakında arkadaşlar. İsterseniz PUBG çekebilirim. Ama o yakında gelecek. Arkadaşlar, hadi bir tur da oynayalım, videoyu bitirelim. Bakın, sizin için sabah uyanmadım. Kahvaltımı bile yapmadım. Ödevlerimi bile yapmadım. Öğrenciyim çünkü. Hadi bitirelim. Sonra videoyu bitirelim.
Yo, I'm in charge.
Bir kişi öldüysek helal olsun. Gel lan. Oğlum, sen kimsin de bana sıkıyorsun? Hadi artık. Kim kimi öldürdü onu göremezsiniz. Ben bile görmüyorum hatta. Şu anda kardeşini öldürdü ama ben onu öldürdüm. Ben sana gelin buraya. İsterseniz ana hesaptan da oynayabilirim. İsterseniz ama.
You better believe it. And stay down.
Tabii ya. Gel artık sen de. Kaçmayacaksın koçum. Ya niye kaçıyorsun?
Angry Bull!
İşte böyle diyor. Allah tablet düştü. Ha, doğru. Çok komik ya. Gayet de komik gidiyorsun.
Nerede o piç? Lan o piç nerede lan? Neye saklandın? Şurada, hadi lan bir çık artık. 4 dakika. Ha, o da bonus zaten. Ya sen neye saklandın ya? Arkadaşlar, gördüğünüz gibi 10 kupa kazandık.
No, I'm in charge.
Ve tam tamına o Zigi'yi açıyoruz. Beyaz Zigi'yi açıyoruz. 47. Arkadaşlar, bu hesabı 3000 yapmam için abone olacaksınız beyler. Hadi benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşmek üzere. Yakında PUBG videosu gelecektir.